Umum Nur talebelerine, Üstad Bediüzzaman'ın vefatından önce vermiş olduğu en son derstir. Aziz kardeşlerim, bizim vazifemiz müsbet hareket etmektir. Menfi hareket değildir. Rızayı ilahiye göre sırf hizmet-i imaniyeyi yapmaktır. Vazife-i ilahiyeye karışmamaktır. Bizler asayişi muhafazayı netice veren müsbet iman hizmeti içinde her bir sıkıntıya karşı sabırla, şükürle mükellefiz. Vazifemiz hizmettir. Vazife-i ilahiyeye karışmamak ve hizmetimizi onun vazifesine bina etmekle bir nevi tecrübe yapmamak olmakla beraber, kemiyete değil, keyfiyete bakmak, hem çoktan beri sukutu ahlaka ve hayatı dünyeviyeyi her cihetle hayatı uhreviyeye tercih ettirmeye sevk eden dehşetli esbab altında, Risale-i Nur'un şimdiye kadar fütuhatı ve zındıkların ve dalaletlerin savletlerini kırması ve yüz binler biçarelerin imanlarını kurtarması ve her biri yüze ve bine mukabil, yüzer ve binler hakiki mümin talebeleri yetiştirmesi, Muhbir-i Sadık'ın ihbarını aynen tasdik etmiş ve vukuatla ispat etmiş ve ediyor, inşallah daha edecek. Ve öyle kökleşmiş ki, inşallah hiçbir kuvvet Anadolu'nun sinesinden onu çıkaramaz. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri, yani Mehdi ve şakirtleri, Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz.
Bir de Bediüzzaman'ın dönemini düşüneceksiniz. Adam hiç ümitsizliğe düşmemiş. Demek ki bulundukları yerden her türlü tekevvünü oluşumu seyrediyorlar. Kaderini vermiş adam bu iş. Alakadar olmaması düşünülmez. Siz bile zannediyorum öbür aleme gitseniz dahi bu işle alakadar olacaksınız. Onun kaderi kilitlenmiş bu iş. Kim bilir ne kadar seviniyordur. Kim bilir.
İhlaslı ellerle bu tohum atılmıştır ve bu işin başında Fahri Kainat Efendimiz vardır sallallahu aleyhi ve sellem. Binaenaleyh Anadolu sinesinden ve alemi İslam'ın sinesinden dünyada hiçbir gücün, süper kuvvetlerin dahi bunu söküp atmaya gücü yetmeyecektir.